İşçi Karıncanın Becerikli Kemanı. İşçi karınca papatyalarla çevrili sınıfın tam ortasında durmuştu. Küçük böcekler işçi karıncanın elindeki kemana heyecanla bakıyorlarmış. Koyu kahverengi cilası, kıvrımları, sapı, telleri, yayı. Küçük böcekler kemanın sesini duyacakları an için sabırsızlanıyorlarmış. İşçi karınca kemanı çenesinin altına koyup çimen kokusu taşıyan rüzgara karşı güzel bir ezgi çalmış. Sonra da küçük böcekleri çevresine toplamış ve siz sol ön bacağımla tuttuğum kemana bakıyorsunuz ama ben size önce sağ ön bacağımdaki yayı anlatacağım, haberiniz olsun demiş. Küçük böcekler neşeyle gülüşmüşler. İşçi karıncanın çalışkan olduğu kadar komik bir böcek olduğunu da duymuşlardı çünkü. Yay olmasaydı kemanı, viyolayı, çelloyu ve kontrbası nasıl çalardık? Hmm diye mırıldanmış küçük böcekler. İşçi karınca anlatmayı sürdürmüş. Tüm yaylı çalgılar değişik boylarda ve ağırlıklardaki yaylarla çalınır. Biz yay diyoruz ama Fransız böcekler buna arşe diyorlar. Ben de arşe diyorum, daha havalı oluyor. Küçük böcekler işçi karıncanın bu sözlerine çok gülmüşler. İşçi karınca o sırada yayın alt kısmında bulunan vidayı çeviriyormuş. Bakın bu şekilde biraz geriyorum ve en ön sırada oturan meraklı bir cırcır böceği sormuş. Peki o gerdiğiniz şey nedir? Güzel soru demiş işçi karınca. Şu yayın iki ucu arasına gerili olan uzun şeyi soruyorsun değil mi? Cırcır böceği başını evet anlamında aşağı yukarı sallamış. At kılı o demiş işçi karınca. Küçük böceklerin yüzünde belirecek şaşkınlık ifadesini kaçırmamaya çalışarak şaşırdınız değil mi? Atların kuyruklarından elde edilir ama bu haliyle pek bir işe yaramaz. Neden mi? Diye sormuş meraklı gözleri. Küçük böcekler gerçekten çok şaşırmışlardı. Kemanı az çok biliyorlardı ama bir yay ya da arşe hakkında bilmeleri gereken bunca şey olduğunu düşünmemişlerdi. İşçi karıncanın sorusunu kenarda oturan küçük bir arı cevaplamış. Bir işe yaramaz çünkü yayın kılları kaygandır. At kılının işe yaraması için kıllara reçine sürmek gerekir. Reçineyi de hepimiz biliriz. Ağaçların gövdelerinde sık sık rastlıyoruz zaten. Evet, doğru. Teşekkür ederim. Şimdi de gelelim kemana. Hepiniz tanıyorsunuz onu aslında. Ama ben size daha ayrıntılı tanıtacağım onu diyerek daha rahat görebilmeleri için kemanı küçük böceklere doğru uzatmış ve sormuş. Kemanın kaç teli var görüyor musunuz? Dört diye yanıtlamış küçük böceklerden biri heyecanla. Aa, dört mü? Hiç dikkat etmemiştim diyerek sırıtmış işçi karınca dalga geçercesine. Böcekler onun bu haline hep birlikte gülmüşler. Kemanını yeniden çenesinin altına yerleştiren işçi karınca en kalın telden başlamış çalmaya. Sonra da sormuş. Bu sesleri biliyor musunuz? Hadi biri bana en kalın teli ve diğerlerinin hangi ses olduğunu söylesin.
Önde oturan küçük uğur böceği heyecanla fırlamış yerinden. Sol, re, la, mi demiş. Bravo, bildin. Sol en kalın, mi de en ince tel. Ama kemanın o kadar büyük bir ses alanı var ki yetenekli ve çalışkan bir kemancının elinde çok daha ince sesler çıkarabilir demiş işçi karınca. Küçük böcekler şaşkınlıkla yerlerinden doğrulmuşlar. Çünkü işçi karınca bunları söylerken o en ince sesleri veren yerlerde gezdiriyormuş yayını. Hepsi bir ağızdan duydukları sesler karşısında vay canına demişler. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Asıl buna şaşıracaksınız demiş işçi karınca ve gülümseyerek sormuş. Aranızda salyangoz var mı? Küçük böcekler şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Küçük kalabalık biraz kenara çekilince başını kabuğundan dışarı uzatmış olan minicik bir salyangoz görmüşler. Gel bakalım demiş işçi karınca. Minik salyangoz yavaşça kayarak ilerlemiş işçi karıncaya doğru. Kemanı salyangozun yanına getirerek bakın demiş işçi karınca. Ne görüyorsunuz? Küçük böcekler salyangozla kemanın ne ilgisi olabilir diye düşünürken işçi karınca heyecanla atılmış. İşte arkadaşımız salyangozun kabuğunu görüyor musunuz? Küçük böcekler hayatlarında ilk kez salyangoz görmüyorlardı elbette. Birçoğu kabuğa bakmadı bile. Tam bu sırada işçi karınca üzerinde dört tane kulak bulunan o sapı göstermiş küçük böceklere. Sap üzerindeki kulakların kıvrımları tıpkı salyangozun kabuğuna benziyordu. Mükemmel değil mi? Şuna bakın, işte bu da kemanın salyangozu. Bu dört kulak tellere akord etmek için kullanılır. Her biri bir teli beşli aralıklara akord ediyor. Yani telin doğru seste durmasını sağlıyor. Küçük böcekler bu güzel karşılaştırmadan çok etkilenmişler. O anda kemanın ve aslında tüm çalgıların doğanın içinde var olduğunu kavramışlar. Müzik de doğanın bir parçası değil miydi? Minik böceklerin bu dersten aldıkları keyfe diyecek yoktu doğrusu. İşçi karıncayla ders çalışmak onlar için macera dolu bir yolculuğa çıkmak gibiydi.